Kış ayları ciltte kuruluk ve kuruluğa bağlı çatlakları arttırır. Yaz aylarında ışıl ışıl görünen cildi kış aylarında da elde etmek için bazı bakım rutinlerini es geçmemek lazım.
Uzman estetisyen Filiz Tavukçuoğlu altı adımda kış mevsimine özel cilt bakım rutinlerini ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini Lider Haber mikrofonlarına anlattı.
Cildimiz vücudumuzu kaplayan en büyük organımız. Biz ne kadar iyi bakarsak o da bize o kadar iyi bakar. Altı adımda sıralarsak en başta düzenli spor yapmak, bol su içmek, düzenli uyku, güneş kremi kullanmak, düzenli rutin temizliğimizi yapmak en büyük etkilerden birkaç tanesi.
Cildinizi mutlaka nemlendirin.
Cildimizi yaz kış nemlendirmemiz gerekiyor. Çünkü nemlenin, nemlendirilmemiş cilt e, içeriden daha fazla yağ salgılıyor ve bu da sivilce, sivilceye neden oluyor.
Güneş koruyucu krem sürün.
Güneş koruyucusu olmazsa olmazımız. Hatta bir araştırmaya göre on yaşından itibaren herkesin kullanması gerekiyor. Cildin erken yaşlanması en büyük neden. İkincisi e, güneş cilt lekeleri yapar, hatta ileri boyutta cilt kanserine kadar gidebilir.
Yeterli ve kaliteli uyuyun.
Özellikle çok yoğun çalışıyorsak uyku saatlerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Uyku düzeni bozulduğunda strese giren vücut otomatikman dışarıdan da cildimizi etkilemiş oluyor.
Sigarayı bırakın.
Kesinlikle sigara hem içeriden hem de dışarıdan vücudumuzu olumsuz yönde etkileyen en büyük faktörlerden bir tanesi.
Günlük cilt bakımını ihmal etmeyin.
Cilt temizliğimize çok önem vereceğiz. Rutin cilt bakımımızı yapacağız, güzelce temizleyeceğiz ve asla makyajla uyumayacağız.
İki haftada bir maske uygulayın.
Cildimizi düzenli temizledikten sonra haftada bir, on dört günde bir ve ayda bir olmak üzere bir maskemiz var. Özellikle gençlerde akne, leke ve sivilce problemleri yaşanıyor. O yüzden herkesin kolaylıkla ulaşabileceği bir maske tarifi verebilirim.
Estetisyen Tavukçuoğlu, ciltteki akne, sivilce ve leke için evde rahatlıkla yapılabilecek maskenin tarifini ve uygulanışını da gösterdi.
beş tane ürünle çok basit evde hazırlayabileceğimiz bir maske tarifimiz var. Bunun için önce pirinç nişastası. Bu kıvam vermesi için kullanıyoruz. Bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı balımız var. Aloe vera biliyorsunuz çok cilt yenileyici özelliğiyle bir bitki. Kolaylıkla gene bulabileceğimiz çay ağacı serumumuz var. Bundan da birkaç damla. Ve olmazsa olmazımız yine kuvvetli bir antiseptik olan elma sirkesi. Bundan da yine bir çay kaşığı kadar.
Göz kararı sanırsam.
Evet, yani tahmini bir çay kaşığı kadar yapıyoruz. Güzelce birbirine fermente ediyoruz.
Maskeyi kaç günde bir uygulamamız gerekiyor?
Bu maske on dört günde bir, her cilt tipi için uygun bir maske. Cildimiz yirmi sekiz günde bir kendini yeniler. on dört günde uygulayacağımız bu maske bizi vücudumuzda rahatsız eden bütün aknelerden arındırır ve kurtarır. Bu kadar. on beş dakika bekledikten sonra ılık suyla yıkıyoruz ve cildimizi temiz tutmaya da özen gösteriyoruz.